Şimdi bazı isimler söyleyeceğim. O isimler olanlar kusuruma sakın bakmasınlar. Bundan sonra böyle bir yanlışlık olmasın diye bunları söyleyeceğim. Son yıllarda yapılmış bir araştırma bu. Son yıllarda bizlerin içinde bu topraklarda konulan en fazla isimlerden 3 tanesi şunlar. Aleyna, Ünzile, Ecrin. Üçü de Kur'an'dan. Kur'an'ın tam ortasından hem de. Peki var mı bir anlamı? Bunlar isim olmaz ki. Aleyna üzerimize demek. Ünzile fiildir, indirdi anlamına gelir. Ecrinin anlamı ücrettir. Birine fiyat deseniz hoşuna gider mi? İlle de Kur'an'dan olacak diye böyle bir sıkıntıya niye kendimizi sokuyoruz Allah aşkına? Kardeşlerimizden biri ya Zelcelali vel İkram duymuş Kur'an'da ve dualarda kullanılır. Onun yasını almış, arkasından zeli de eklemiş, olmuş yazel. Bir de şirin gözüksün diye bir can eklemiş, öyle bir şey de var, olmuş yazelcan, a olmuş isim. Ne anlama gelir? Hiçbir anlamı yok. Allah aşkına Ebu Bekir dururken, Ömer dururken, Osman dururken, Ali dururken ne işiniz var sizin bunlarla?